2013 senesinde başarılı korku filmlerinden biri olan Korku Seansı'nın devam filmidir. Ed ve Lorraine çifti doğaüstü olayları inceleyerek aydınlatmaya çalışmaktadır. Filmde bu çiftin yeni maceralarını izleyeceğiz. Kardeşi hasta olan bir genç kız, kardeşine her zaman yardımcı olmaktadır. Ancak kızın hasta kardeşinin sağlık durumu giderek kötüleşir. İlk başta kardeşinin hasta olduğunu düşünmektedir. Ancak durum hiç de düşündüğü gibi değildir. Dünya çapında şimdiye dek en fazla beğeni kazanan korku filmlerinden biridir. 3D olarak çekilen film korku severleri daha da etkileyecektir. Çünkü korku ve gerilimi içinizde hissedebileceğiniz filmlerden en önde gelenidir. 10 farklı hikayeden meydana gelen ve her bir hikayenin 10 ayrı yönetmen tarafından çekildiği nadir filmlerdendir. Film, Amerika'da Cadılar Bayramı'nda kenar mahallelerde yaşayan insanların hortlaklar, baltalı katiller ve yaratıklarla olan mücadelelerini anlatmaktadır. Edith Cushing genç bir yazardır ve çekici olduğu kadar yakışıklı kocasının onun bildiğinden farklı bir adam olduğunu görecek. Bir dağın tepesinde bulunan kan kırmızısı toprakların olduğu bir eve kadar gidecektir. İşin gerçeği bu Kızıltepe'de gizem ile delilik, tutku ile karanlık arasındaki çizgidedir. Bir çocuk evlat edinen genç çift, evlat edindikleri çocuklarının ürkütücü kabuslar görmeye başlamasıyla hayatları giderek tepetaklak olmaya başlamıştır. Bu çocuğun gördüğü rüyaların hepsi bir süre sonra gerçeğe dönüşmektedir. Şehir merkezinden uzakta olan bir okuldaki öğrenciler bir virüs salgını nedeniyle vahşi birer barbar haline dönüşmüşlerdir. Okuldaki öğretmenleri de birlik olarak canlarını kurtarmaya çalışmaktadırlar. Dabbe filmini Türk sinemasına kazandıran ve Türk korku sinemasının önemli ismi olan Hasan Karacadağ'ın yazıp yönettiği bir yapımdır. Olivia Watkins New York'ta gazetecilik yapmaktadır ve İstanbul'da İngilizce öğretmeni olan hamile kardeşi Marla'nın acilen onu çağırmasıyla vakit kaybetmeden İstanbul'a gelir. İstanbul'a geldiğinin gecesinde Marla vahşice öldürülür. Olivia kız kardeşinin kimler tarafından ve neden öldürüldüğünü araştırmaya başlar. Bu araştırması esnasında Babil cinlerinden Nazi Almanyası'na, daha sonra da İstanbul'a kadar uzanan karanlık ve ürpertici bir komplonun içine düşer.
İki küçük kardeş bir hafta için uzak bir yerde çiftlikte yaşamlarını sürdüren büyük anne ve büyük babalarını ziyarete giderler. Çiftlikte kalmaya başlayan kardeşler büyüklerin oldukça rahatsızlık verici bir olayın içinde olduklarını görürler. Kardeşler eve dönmek isterler ancak bu şansları kalmamıştır artık. İkiz erkek çocukları olan genç bir anne şehir dışında taşrada bir eve taşınır. Ancak taşındığı bu evin kendisinin ölüm döşeği olacağını henüz bilmemektedir. 9 yaşında olan ikiz kardeşler kurak yaz günlerinde mısır tarlaları arasında bulunan taşradaki evlerinde annelerinin eve gelmesini beklemektedir. Anneleri eve gelmiştir ancak estetik ameliyat olduğu için yüzünde sargı bulunmaktadır. Evde artık hiçbir şey eskisi gibi değildir sanki. Çünkü çocuklar eve gelen bu kadının anneleri olup olmadığı konusunda şüphelidirler. Çocuklar ve anneleri için karşılıklı güven tesis edebilmeleri uzun zaman alacaktır. Avustralyalı bir grup Amerikalı turistleri bölgedeki motosikletli hayalet efsanesiyle tanıştırmışlardır. Bu efsaneye göre motorla hızlı giden gençlere görünen bir motosikletli hayalet vardır. Amerikalı gençler motosikletli hayalet efsanesini merak ederler ve hep birlikte onu bulmaya giderler. Hayaletle de karşılaşırlar ve tatillerinin son gününde yeniden görmek isterler. Bu istekleri onlara pahalıya mal olacaktır. Çünkü bu hayalet efsanesinin bilmedikleri bir boyutu vardır ve ormanda kapana kısıldıklarını anlarlar.